Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere köklü sayılardan çıkmış olan soruları çözeceğim. İlk sorumuz iki bin on sekiz T Y T sorusu. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre, üst bölmesi ise sıfır virgül beş metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesinin üzerine uğur böceği şeklindeki bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılmış. Yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği hangisi olabilir denmiş. Yani arkadaşlar bize şöyle bir ifade kullanılıyor. Şurada bir yerden yüksekliği arkadaşlar şurası olsun. Biz bu uzunluğa x diyelim. Bu uzunluk x metre olsun. Dikkat ederseniz bu x arkadaşlar buzdolabının alt kapağının üstünde. Yani bir buçuk metreden daha büyük olmak zorunda. Bu x buzdolabının üzerinde olduğu için buzdolabının toplam uzunluğu iki metre. iki metreden de yerden yüksekliği küçük olmak zorunda. Köklü sayılarda arkadaşlar sıralama sorusudur bu. Köklü sayılarda sıralama yaparken sayıları kökün içine almamız gerekecek. bir buçuğu kökün içine almak için karesini almamız gerekecek. Bunu on beş diye düşünsek karesi iki yüz yirmi beş yapar. Kök için arkadaşlar bu iki virgül yirmi beş şeklinde girer. ikiyi de kökün içine almak için karesini almamız lazım. ikinin karesini alırsak kökün içine dört diye girer. O zaman bu x iki yirmi beşten büyük, kök içinde dörtten küçük olacak. Alabileceği değer kök üç olabilir deriz. Anlaşılırsa arkadaşlar çözmesi çok kısa bir soru. Ama işte anlamak için gerçekten, e, bu zamana kadar çok soru çözmek gerekir. Sıradaki soru iki bin on dokuz T Y T sorusu. Aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı ile bir kesir ifade edilmiş. Bu kesrin kareköküne eşit olan kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha pembe renge boyanmalıdır denmiş. Şimdi pembeye boyanan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça var. Toplam kare sayısı da on altı arkadaşlar. Yani şu anda bu boyalı alanı gösteren kesir bu. Bunun karekökünü almamızı istiyorlar bizden. Karekökünü alırsak kök içinde dokuz bölü on altı neye eşit olacak? üç bölü dörde. Burada diyor kaç tane daha kare boyarsak oran üç bölü dört olur diye soruyor. Toplam kare sayısı on altı olduğu için bunun paydasını dörtle genişletip on altı yapacağım. Çarptığımızda on iki bölü on altı yapar. Yani burada bu boyalı parça sayısıdır arkadaşlar. Bu da toplam parça sayısıdır. Elimize dikkat ederseniz dokuz tane boyalı parça var. on iki boyalı parça olması için üç parçanın daha boyanması gerekir deriz. Güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Kaliteli bir soru olmuş. Doğru okuyup anlaşılırsa eğer hızlı bir şekilde çözülebilir. Sıradaki soru iki bin yirmi T Y T sorusu. Aşağıdaki kutuların içine kök beş, kök sekiz, kök on iki, kök on sekiz, kök yirmi ve kök yirmi yedi sayıları. Her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A B C tam sayı olmaktaymış. Tam sayıdan kasıt kökten çıkabiliyor olmakta. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuşlar. Ne yaparız? Kökten çıkabilecek şekilde çarpmamız gerekir arkadaşlar burada. Kök beş ile kök yirmiyi çarpsak, buraya kök beşi yazsak, buraya kök yirmiyi yazsak arkadaşlar çarpımı ne yapar? Kök yüz yapar, yani on yapar. Bu ikisini kullanmış olduk. Sonra Kök sekiz ile kök yirmi yediyi çarpsak. Kök sekiz ile kök yirmi yediyi çarparsak arkadaşlar bu da ne yapar? Kök içinde iki yüz on altı yapar. Kök içinde iki yüz on altı kökün dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. O zaman bu burada işimizi görmez. Kimle kimi çarpabilirim o zaman? Kök sekiz ile kök on sekizi çarpsak. Kök sekiz ile kök on sekizi çarpsak. Bu çarpım kök yüz kırk dörde eşit olur. Bu da ne diye çıkar dışarıya? on iki diye çıkar. Bu ikisi de gitmiş oldu. Kök sekiz ile kök on sekiz. Kök on iki ile kök yirmi yedi de buraya kalır. Kök on iki ile kök yirmi yediyi çarparsak yirmi yedi çarpı on ikiden burası on dört, elde var bir. yedi, iki, dört, on iki, üç yüz yirmi dört yapar. Kök üç yüz yirmi dört. Bu da arkadaşlar on sekizin karesidir. A ondur, B on ikidir, C on sekizdir. Toplamı da kırk yapar diyebiliriz. Doğru seçmemiz gereken bir soru. Zaman kaybettirebilir arkadaşlar. Burada dikkatli olmak gerekir. Sıradaki soru iki bin yirmi bir T Y T sorusu. Köklü sayılarda işlem yapan Mert, kök on artı kök altı sayısını eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüştür. Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır denilmiş. Şimdi bulduğu sayı diyelim arkadaşlar. Bulduğu sayı ve bulması gereken diyelim. Bulması gereken. Şimdi bulduğu sayı neymiş? Kök on artı kök altıyı, kök on artı kök altıyı, kök on eksi kök altıya bölmüş. Payda da kök varsa ne yapacağız? Bunu eşleniğiyle genişletip paydayı kökten kurtaracağız. Kök on ile kök onu çarparsam kök yüzden on. Kök on ile kök altıyı çarparsam kök altmış. Kök altı ile kök onu çarparsam yine kök altmış. Kök altı ile kök altıyı çarparsam altı bölü. Alt taraf eşleniktir. Eşlenikle çarpım şöyle yapılır. Kök on ile kök onu çarparız on. Artı ile eksiyi çarparız eksi. Kök altı çarpı kök altıdan da altı yapar. Üst tarafı düzenlediğimizde on altı artı. Şimdi bu kök altmış arkadaşlar iki kök on beştir. Bu da iki kök on beştir. Topladığımızda burası dört kök on beş yapar. Aşağı tarafta dört. Bölersek de her ikisini bölmemiz gerekiyor. dört artı kök on beş bulduğu cevap olur. Bulması gereken kök on artı kök altı ile kök on eksi kök altıyı çarpmak. Eşleniktir arkadaşlar. Şöyle çarpılır dedik. Kök on ile kök onu çarparız on. Artı ile eksiyi çarparız dedik. Artı ile eksiyi çarparız dedik. Eksi. Kök altı ile kök altıyı çarparsak altı. on eksi altıdan bulması gereken dört. Bulduğu dört artı kök on beş. Bulması gereken dört ne kadar fazladır? Kök on beş fazladır deriz arkadaşlar. İşlem hatası yapmaya çok müsait bir soru. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Ama tabii zor bir soru değil.
Sıradaki soru iki bin yirmi iki T Y T sorusu. A, B, C, D sayılarının yerine iki, üç, dört, altı ve sekiz sayılarından dört tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. A kök B eşittir C kök D oluyormuş arkadaşlar. Buna göre bu beş sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz diye sormuşlar. Şimdi köklerin içinin aynı olması gerekiyor. Dışarı çıktığında bile aynı sayının kalması gerekiyor. Burada dışarı çıksa da aynı sayı kalabilecek kim var? Mesela iki ve sekiz var. Yani o zaman biz burada B'ye ikiyi versek arkadaşlar, C'ye de sekizi versek. Sonra A'ya ve C'ye vereceğimiz sayılara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada A'ya altıyı versek arkadaşlar, A'ya altıyı versek, C, C'ye de üçü versek. Sol taraf altı kök iki yaparken sağ taraf üç kök sekiz yapacak. Kök sekiz de iki kök iki diye dışarı çıkar. Çarptığımızda burası da altı kök iki yapar. Dikkat ederseniz eşitliği sağlamış olduk. O zaman kim dışarıda kalmış oldu burada? dört dışarıda kalmış oldu. Gerçekten arkadaşlar belki de fazla fazla denemek zorunda kalabileceğiniz bir soru. İyi görmek gerekir. Köklerin içinden hareket etmek birazcık daha sorunun çözümünü hızlandırmış oldu. Sıradaki soru iki bin yirmi üç T Y T sorusu. A ve B doğal sayılar olmak üzere bir kenar uzunluğu A kök B birimi olan bir karenin alanı yedi yüz yirmi birim kareymiş. A artı B toplamı hangisi olamaz demişler. Şimdi elimizde bir kare var arkadaşlar. Bu karenin bir kenarı A kök B birimmiş. Bir kenar A kök B, diğer kenarı da A kök B'dir. Bunun alanı nedir? İkisinin çarpımıdır. Yani A kare çarpı B'dir. Bu da yedi yüz yirmiye eşitmiş arkadaşlar. Çarpımı yedi yüz yirmi yapan A kare çarpı B'deki A ve B'yi bulacağız. Toplam hangisi olamaz demiş. Demek ki olabilecek bütün seçenekleri yazmalıyız. Bir şeyin karesi olacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi yedi yüz yirmi kenarda bir asal çarpanlarına ayırsak arkadaşlar, yedi yüz yirmi ikiye bölsek üç yüz altmış, ikiye bölsek yüz seksen, ikiye bölsek doksan, ikiye bölsek kırk beş, üçe bölsek on beş, üçe bölsek beş, beşe bölsek bir. Yani bu sayı ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün karesi çarpı beş. Şimdi ben burada arkadaşlar A'ya iki versem, A'ya iki versem, ikinin karesinden burası kaç yapacak? dört. B'nin kaç olması lazım o zaman buradan? yüz seksen olması lazım. A'ya iki verdiğimde B'ye yüz seksen vermem lazım. Karesi olabilecek sayıları seçiyorum. A'ya arkadaşlar dört versem, dördün karesi kaç yapacak? on altı. on altı ile neyi çarptığımda arkadaşlar yedi yüz yirmi yaparım. Cevabı da kırk beş. on altı çarpı kırk beş yedi yüz yirmi yapıyor. O zaman B de buradan kırk beş çıkmış olacak. Bu da tamam. A'ya başka ne verebilirim? üç verebilirim arkadaşlar A'ya. A'ya üç verdiğim zaman üçün karesi kaç yapıyor? dokuz. B'ye kaç vermem gerekecek o zaman? seksen. B de buradan seksen çıkacak. A'ya başka hangi sayıyı verebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar A'ya başka hangi sayı verilebilir? ikiyi verdik, dördü verdik, üçü verdik. A'ya burada üçü de verebilirim. üçü vermiştim. dördü verdim, ikiyi verdim. A'ya burada arkadaşlar Başka verebileceğimiz sayı hangisi olur? bir versek bu sefer B'nin buradan bir çarpı yedi yüz yirmi yapması gerekecek. B buradan yedi yüz yirmi çıkacak. A artı B toplamı hangisi olamaz diyor demişler bize. Şimdi ilk durumda iki artı yüz seksen, yüz seksenden yüz seksen iki yapar. İkinci durumda dört artı kırk beşten kırk dokuz yapar. Üçüncü durumda üç artı seksenden seksen üç yapar. Dördüncü durum şıklarda yok. A'ya bir de arkadaşlar burada şunu verebiliriz. iki çarpı üçten altı verebiliriz. A'ya altı verdiğimizde altının karesi otuz altı yapar. otuz altı çarpı yirmi yedi yüz yirmi yapar. O zaman B'ye buradan yirmi vermem gerekir. Bu durumda artı B toplamı yirmi altı da yapar. A artı B toplamı yüz yirmi yedi olamaz diyebiliriz. Zaman kaybettirecek bir soru yine arkadaşlar. Dikkatli çözülürse işin içinden kolayca çıkılmış olur. Bu soruyla da kareköklü sayılar çıkmış sorular videosunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım video işinizi görür. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız.